O nasıl bir gülüş?
Onun avradını etraf var ya.
Gitme, pompalı var. Tek atıyor piç.
Burada mı?
Arkamızdaymış. Sikmiye, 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 sikmiye.
Düştü hele. Düştü mü lan? Düşmemiş.
Yapmayınmış lan. Sen gibi oynayabiliyorsanız oynayın abi. Niye bozuyorsun amına koyayım ya? Beni de çığırından çığır, çığırından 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 çığırından. Bu silahı da basıyor mu? Ne yapıyorsun anlamıyorum.
Şehirlere
Neyse, e, bu olayın üstüne bir şey...
her gece.
Bu olayın üstüne bir şiir okumak istiyorum. Hazır mısınız?
Evet. Dinliyoruz.
Bir çay demle Ülküdaş. Ne tavşan kanı ne de kaçak. Bayrağımız gibi kırmızı, ananın amı gibi sıcak.
Abi adam nerede?
Adamı siktir et boşuna.
Kanka bunu klip alak.
Ulan bunu.
Ananın amı gibi sıcak.
Oğlum yeter lan güldürmeyin ya. Ben gülmüyorum, bir daha konuşmayın benimle. Telefonuma odaklandım.
Of.
Ee,
Ablam çok tatlı.
Geldi. Gel.
Önümüze çıkarsa altıma anında.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne?
Orospu çocuğu.
Nasıl korktu var ya, klip alayım burayı.
Aa.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar.
Abi al bunu.
Neyi alayım?
Neydi yıkasınlar abi?
Al. Ha, gel.
Köyümün
Al şimdi sen bunu.
Neyi alayım?
Al şunu. Ee, şunu al, şunu al.
Oo, severim, severim. Tamam.
Kubilay gelsin de beni sarsın yaramı yaramı.
Ağaçta kaldı amına koyayım. Ağaçta kaldı.
Ciddi misin? Ananı sikeyim.
Kim?